Toplam 63 kişi başladık. Bunun da 27 tane kadın, 17 tane erkek de bu eğitimi tamamladı, başarıyla tamamladı ve 44 kişi bir sonraki aşama olan iş arama süreçlerine devam edebildi. Bundan sonra eğitimler bittikten sonra 14 Haziran'da iş arama süreçlerine başladık. Burada İşkur esas kontrolü eline aldı. İşkur'da özellikle iş kulübü, daha sonra bireysel aksiyon planlarının yapılması, ona göre iş arama süreçlerinin yönlendirilmesi açısından danışmanlar çalıştı. Bütün eğitimi bitiren arkadaşların iş arama süreçteki stratejilerini belirleyip ona göre hareket etmesine imkan sağladılar. Bu 4 aylık sürede arkadaşlarımıza hem manevi aynı zamanda maddi destek de verildi. Her kursiyerimiz bu süreçte günlük, aylık olarak belli bir harcırah aldılar ki iş arama süreçlerini devam ettirebilsinler. Bir arkadaşımız şehir dışında işe yerleşti. Diğer arkadaşlarımız Denizli içinde oldular. İşkur zaten projenin tamamen ilk başından beri sahiplendi. Bizim her zaman yanımızda oldu. Kendilerine, yöneticileri burada, hocalarım burada. Teker teker hepinize teşekkür ederim. İyi ki yani böyle bir projeyi sizlerle birlikte çıkmışız. Sonunda gerçekten alnımızın akıyla bu işi sonuna vardırabildik.
Okulumu bitirdikten sonra ben de birçok üniversite mezunu gibi kendime uygun bir iş arama sürecine girdim. Bu süreçte İşkur aracılığıyla ticaret odasının yürüttüğü bir eğitim olduğunu, gençleri bu süreçte iş gücüne kazandırmak için bir eğitim verileceğini öğrendim. Gençlerin eğitimde aldıkları bilgilerin teoride yeterli olsa bile pratikte eksik kaldığını düşünüyorum. Bu anlamda iş gücüne katılımda biraz daha geri duruyoruz aslında. NEET PRO'da aldığımız eğitimin içeriğiyle de günümüz teknolojisi programları uygulamalı olarak öğrendik. Kişisel anlamda da bizi destekleyen eğitimlerle yetkinlik kazandık. Ben de bu süreci tamamlayıp Tempo BPO firması insan kaynakları pozisyonunda İşe başladım ve şu an halen daha devam ediyorum. Bu süreçte eğitimi organize eden ve bize ev sahipliği yapan Ticaret Odası Başkanımız Sayın Uğur Erdoğan'a çok teşekkür ediyorum. İş bulma sürecinde bize destek olan İşkur Müdürümüz Fatih Işık'a çok teşekkür ediyorum. Bize verdikleri emek, sabır ve özveri için de saygıdeğer öğretmenlerimize en içten teşekkürlerimi iletiyorum. Son olarak da her süreçte bize yol gösteren Enis Bey, Özgün Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için ve beni dinlediğiniz için de teşekkürler.
İşkur olarak bizim işveren servisimizdeki arkadaşlarımızın işverenlerle olan diyalogları olsun, iş arayan servisindeki arkadaşlarımızın açık işlere yönlendirme konusundaki emekleri olsun bizim için önemliydi. Bu süreci ben başarılı bir şekilde atlattığımızı düşünüyorum. Çok emek verdik gerçekten. Onun da meyvelerini aldığımızı görüyorum bugün. Teşekkür ederim.
Ülkemizde NEET olma adayı çok yüksek bir sistem şu anda devam ediyor. Yani eğitimin herhangi bir aşamasından tamamlayıp sonra istihdama geçemeyen sayı fazla. Bunun çözümünde ne gibi katkılarımız olabilir? Kurumlar olarak bizlerin, ki zaten asli görevlerimizin başında, ama ilimizde faaliyet gösteren odalar, STK'lar, kurumlar, bilim ve eğitim açısından üniversitemiz, yani mezun olup değil de mezuna da nasıl ekstra destekler verebileceğimiz konusundaki başucu kitabımız illaki ilimizde üniversitemiz yani. Oradan da destek almamız da çok önemli. Çünkü projenin ayakları yere basan şekilde eğitim basamağının da ilerlemesi gerekiyor. NEET Pro ve içerdiği eğitim anlamında çok değerli. Tekrar tekrar böyle projelerin ilimizde, kurumumuzda olsun, özellikle üniversiteyle, farklı odalarla yapılması için bizler ve diğer bütün odalar olsun, kurumlar olsun, elimizden gelen desteği, gayreti, işbirliğini ve çabayı göstermemiz gerekiyor.
Hem NEET hem FOV projelerinin her açıdan öncü ve verimli projeler olduğuna inanıyorum. Buralardaki eğitimlerde, verilen eğitimlerde rol aldım ben. Hem öğrencilerin çok donanımlı olması, burada ders alan öğrencilerin, hem de piyasanın önceden bu proje sayesinde proje sonuçlarına hazırlanmış olmasının çok iyi etkiler yaratacağına inanıyorum.
Yönetim bilişim sistemleri temel kavramlarla ilgili dersleri ben yürüttüm.
Öğrencilerin bu manada mezun olup henüz bir işe yerleşememesi tabii ki bir dezavantaj ama bu projeyle bir itici güç sağlanmış olduğunu düşünüyorum ben. Az evvel de birkaç öğrencimizle konuştuğumuzda istihdam olduklarını, iş bulduklarını ifade ettiler ve özellikle de bu projenin faydasından bahsettiler. Sektörle iç içe bir yapıda bu işin yürütüldüğü ve ticaret odasında önemli bir katkısı olduğunu ifade ettiler. Teşekkür ediyorum.
NEET'te yer almaktan açıkçası keyif duyuyorum ve bence çok prestijli bir işti. Hem DTO adına hem Denizli adına. İşkur'la birlikte gerçekleştirdikleri bu proje bence çok anlamlı. Bunun için de Pamukkale Üniversitesi'ni ve bizi İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünden beni ve Müjdat Hocam'ı dahil ettikleri için de çok teşekkür ediyorum. Hem İşkur'a hem de Denizli Ticaret Odası'na çok teşekkür ediyorum.
Bu proje kapsamında da iş İngilizcesi derslerinde ben verdim eğitimci olarak. Yani süreç boyunca oldukça keyifle gelip gittiğimiz, öğrencilerimizin özellikle bize enerji kattığı bir proje oldu. Hepsi pırıl pırıl gençlerdi açıkçası. Ve severek gelip gittik. O bakımdan birlikte yeni şeyler öğrenmeye çalıştık. Bu projeyi sağlayan, bir şekilde bu öğrencilerimize ve bize bir araya gelme imkanı sunan, başta Denizli Ticaret Odası olmak üzere İşkur'a aynı şekilde teşekkür ediyoruz.
NEET Pro'da eğitim alan öğrencilerden biriydim. Bu eğitimde bize birçok anlamda katkı sağlayan, eğitimi aldığımız işte hocalarımız, bu organizasyonu düzenleyen, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bugün de bu kapanış toplantısında konuşmacı olarak ben katılım sağladım. Çok da güzeldi, çok keyifliydi. Gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Gençlerin de iş gücüne daha fazla katılımını sağlamak için böyle projeleri destekliyoruz. Çok teşekkür ederiz.
4-5 ay sonunda bir projemizi bitirdik. Çok keyifli geçti. Yeni bilgiler öğrendik, kişisel gelişimimize katkıda bulundu. Bilgisayar programları hakkında bilgi edindik ve iş arama sürecimizde çok faydalı oldu. Hocalarımıza, Denizli Ticaret Odası'na çok teşekkürlerimi sunuyorum.